Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün sizlerle beyazın siyah tarafı hakkında, daha doğrusu Tanrı'nın karşısındaki güç hakkında, iyinin karşısındaki denge oluşturan kötü taraf hakkında, yani şeytan hakkında konuşacağız. Şeytan mitolojilerde neredeydi? Semavi dinlerde nasıl ortaya çıktı? Ee, ya da şeytan neden ortaya çıktı? Onun hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şeytanın sözlük anlamı. Şeytan muhalif, bozucu ya da bozguncu anlamına geliyor. İbranice'de satan kelimesinden geliyor. Satan e, komplo kurucu anlamında. E, satanizmi karıştırmıyorum. Satanizm başka, komplo kurucu anlamında satan İbranice'de. Arapça'da şeytane, yani haktan uzak olan, haktan uzaklaşmış olan anlamına geliyor. Bu semavi dinlerde ama öncesinden başlayalım biz. Mesela önce Mısır'dan başlayalım. Mısır'da şeytan ya da şeytana yaklaşan figür Tanrı Set. Tanrı Set, e, Osiris ana hükümdar, iyiliği temsil ediyor. Onun karşısında kardeşi Set var. Kardeşi Set kötülük tanrısı olarak geçiyor. Set Osiris'i öldürüyor. Osiris ve Isis'in oğlu Horus var. Horus ve Set e, savaşıyorlar. Bu sefer iyilik kötülüğü yeniyor ve Horus Set'i yeniyor ve onu e, sürgün ediyor. E, bu tarafta Osiris, e, Isis ve Horus e, işin bereketli tarafını, iyilik tarafını temsil ederken karşı taraftaki Set e, kıtlık tarafını temsil ediyor. Çoğu mitolojide olduğu gibi Set aynı zamanda e, Anubis, e, başka bir tanrı, Set'in manevi oğlu e, vasıtasıyla yer altında kontrol ediyor. Genelde mitolojilerde hep yer altını kontrol eden şeytani bir güçten bahsediliyor. E, bunda da Mısır mitolojisinde de Set e, şeyi temsil ediyor, yer altının hükümdarlığını temsil ediyor, orayı yönetiyor ve kötülüğün e, sembolü. E, yer altını tabii ki Anubis e, vasıtasıyla yönetiliyor. E, Mısır mitolojisinde şöyle bir durum var yalnız. E, Set her zaman kötü değil. Bazen hani e, kötülük yapıyor, bazen iyilik de yapıyor. Ama asıl amacı dünyayı ele geçirmek. Bütün dünyayı ele geçirmek. O yüzden de e, çeşitli yaptığı kötülükler var. Şimdi Sümerlere yakın mitolojik kaynaklarda da Azazel var. Azazel daha önce ben e, Enok kitabında sizden bahsetmiştim. İnsanlara büyü öğreten düşmüş meleklerden birisiydim. E, o mitolojiye göre de şu şekilde. Dünya cinlerin hakimiyetinde, Azazel'de bir cin. Daha sonra Tanrı tarafından cezalandırılıyor bütün cinler ve hepsi yok oluyor. İçlerinden bir tane bebek kurtuluyor. Bu bebek melekler tarafından gökyüzüne çıkartılıyor ve orada e, yetiştiriliyor. Bu bebek Azazel. E, daha sonra bizim şeytan olarak karşımıza çıkacak olan e, cin.
Ee, daha sonra Tanrı insanı yarattığında ve insana dünyayı verdiğinde bu sefer karşı çıkıyor, isyan ediyor. Çünkü dünya onun ırktaşlarının, yani cinlerin dünyası. O yüzden de yine e, Tanrı ile bir çatışmaya giriyor. Bu dünyayı tekrar ele geçirmek için insanoğlunu işte yoldan çıkarmak vesaire, Tanrı'ya e, karşı koymasını sağlamak yine bu Azazel'in görevi haline geliyor. Bu mitoloji de böyle. İskandinavlara gidelim. İskandinavlar hani biliyoruz ya e, Vikinglerden işte e, Odin var, e, Thor var, bir de Loki var bunların arasında. Şimdi bu da hikaye de aslında buna benziyor. Yeryüzünde e, buz devleri yaşıyor. Buz devleri Odin tarafından cezalandırılıyor. E, hepsi ölüyorlar. İçlerinde bir tane bebek kalıyor. Bu bebeği Odin acıyor, öldürmüyor. Kendi katına çıkartıyor. Kardeşi oluyor e, Tod'un, e, düzeltiyorum Thor'un. E, Thor ve Loki beraber büyüyorlar Odin'in çocuğu olarak. Daha sonra yıllar geçtikten sonra aynı e, Sümer'deki bir önceki mitolojiye benziyor. Yıllar geçtikten sonra Loki aslında Odin'in çocuğu olmadığına, başka bir türe ait olduğunu öğreniyor ve yine dünyayı ele geçirmek için Odin'e karşı koyuyor. Yine Thor'la olan savaşları e, bu mitolojide devam ediyor. E, Türk mitolojisine gelecek olursak, Türk mitolojisinde e, Erlik, şeytanın karşıtı. Bu da yine yer altının hakimi olarak geçiyor ve kötülük yapan tanrı olarak Erlik'i görüyoruz biz. Bu da e, diğer yukarıdaki mitolojiler gibi gök tanrının oğlu. Yine o, oğlu ama dünyanın yaratılışı esnasında Tengri'ye karşı koyuyor ve e, yer altına gönderiliyor. İşte yerin yanılmıyorsam altı kat altına gönderiliyor. O da kendine bir güneş e, kuruyor. E, çok parlayamayan bir güneş e, yaratıyor vesaire ama yine amacı biraz böyle insanları yine yoldan çıkarmak, yine gök tanrıya karşı koymalarını e, sağlamak. Erlik Türk mitolojisinde. Yunan mitolojisinde aslında şeytanlarla savaşlar vesaire var ama hani böyle e, bir tanrı olarak bir şeytan figürü gözükmüyor. Bir Hades var, e, yeraltı tanrısı ama Hades her zaman kötü şeyler yapmıyor. O genelde yer altındaki olayları yönetiyor. Ares var, e, savaş tanrısı. O da savaşlarla ilgili. Hani Ares'i sadece Hades seviyor. Hades çok sevilmeyen, yer altında kalan, genelde kışkırtıcı e, bir tanrı olarak gözüküyor. Ancak e, bunların şeytanlarla olan savaşları farklı. Hint mitolojisine gidecek olursak orada Asura ve Raksa var. Şimdi Asura ve Raksa, Asura nereden geliyor aslında? Asurlulardan geliyor. Hint mitolojisi çok zengin bir mitoloji. Çok sayıda tanrı vesaire var ama bunlar şeytan olarak kendi düşmanlarını görmüşler. Yani Asurlular düşmanları, Onlara Asura denmiş. Asura şeytanla özdeştirilmiş. Kötülük yapan, kötü şeyler yapan e, nara ya da kötülüğün ismine Asura denmiş. Yani bir şeytan gibi bir tarif yapılmış. Ya da Raksa çevresindeki yine Hint, e, Hinduların çevresindeki düşmanları, e, bunlara da Raksa denmiş. Bu Raksa da şeytan yerine konmuş. E, şeye gelecek olursak hmm, semavi dinlere Tevrat'tan başlayalım. Şimdi Tevrat'ta biraz önce söylemiştim, şeytan Satan olarak geçiyor. E, sadece aldatma yapabiliyor. Yani e, şeytan insanları aldatabiliyor. Ona karşı, o aldatmalarına karşı, baştan çıkarmalarına karşı dikkat etmek lazım. Çünkü Tevrat'ta şu var: hayır ve şer Tanrı'dan geliyor. Yani kimse kötülük yapamaz. Ee, Tanrı da kötülük yapmayacağı için, hayır ve şer Tanrı'dan geldiği için şeytan sadece ne oluyor? Hmm, bir böyle aldatma yapan, dikkat etmemiz gereken bir varlık olarak gösteriyor. Ee, aynı zamanda Tevrat'ta insanın içindeki kötü dürtüler de şeytan olarak geçiyor. Ee, yine aynı Eden'de cennet bahçesinde Tanrı'nın sevdiği bir e, melekken Satan yeryüzüne, içine e, kötülük doluyor ve yeryüzüne gönderiliyor. Yine hemen hemen ona bağlantı olarak İncil'e geçecek olursak, İncil'de de aynı şekilde e, insanlığı yaratıcının yolundan caydırmaya çalışan, işte İsa'yı devamlı kışkırtan, e, Adem'le Havva'yı yılan kılığında kışkırtıp cennetten kovulmalarını sağlayan ve e, son savaşta İsa ile, yani Armageddon'da İsa ile savaşacak e, varlık şeytan olarak gözüküyor. E, savaş sonunda ne olacak? Savaş sonunda şeytan ve çevresi yenilecek ve e, dünya bundan sonra cennet haline gelecek. Tabii ki ne var? İncil'de özellikle Lucifer olarak da geçiyor şeytan. Işık getiren ya da işte sabah yıldızı Venüs olarak da isimleri var. E, Adem yaratılmadan önce e, çok güçlü bir ve çok sevilen bir melek. Ancak Adem'e karşı çıkıyor. E, biraz kibirine yeniliyor ve yeryüzüne gönderiliyor. Biraz sonra Kur'an'da anlatacağım hikayeye benzer bir hikaye. Bir de evangelistlerin bir yaklaşım var. Bu da Tanrı'yı kıyamete zorlamak. Bunun amacı aslında bir an önce bu şeytanın güçlenmesini sağlayıp Mesih'in yeryüzüne indirilmesini amaçlayan son savaş Armageddon olacak ve Mesih ve e, şeytan savaşacaklar. Mesih kazanacak, dünya tekrar cennet olacak. Bunun için de e, Tanrı'yı kıyamette zorluyorlar. Evangelistlerin bir yaklaşımı bu, böyle bir yaklaşımları var. Kur'an'a gelecek olursak, e, Kur'an'da dinden caydırmaya çalışan e, cin türünden bir varlık olarak geçiyor.
Ee, bildiğimiz hikaye, Adem yaratılıyor, önünde secde etmesi isteniyor. Ama ateşten yaratıldığı için, e, bir cin olduğu için şeytan eğilmek istemiyor. E, o çamurdan yaratılmış, ben ateştenim daha üstünüm diyor, eğilmek istemiyor. Bundan sonra e, Allah tarafından kovuluyor gökyüzünden ve ahirete kadar e, Kur'an inancına göre süre istiyor. Diyor ki ben diyor senin yarattığın bu Adem oğullarını e, sana olan inancından caydıracağım diyor. Farklı yollara e, gitmelerini sağlayacağım diyor. Kur'an'ın yaklaşımı da bu şekilde şeytan için. Şimdi şeytan neden var? Bir söz okuyayım size. Kinin ve gücü olan arzun yüzünden karanlıklarla olduğunun aklını çelmesine izin verdin ve yok etmeye ant içtiğin şey haline dönüştün. Evet, bu hiçbir e, semavi din kitabında ya da hiçbir e, mitolojik metinde yazmıyor. Bu Star Wars'ta e, Obi-Wan Kenobi'nin, yani bir Jedi şövalyesinin Anakin Skywalker'a e, söylediği söz. Yani diyor ki şeytan seni caydırdı, içindeki kin ve gücü olan arzun seni karanlık tarafa geçirir diyor. Şimdi Star Wars'un yaklaşımı şudur. İyinin kazanması ya da iyinin yükselmesi değil, denge olması. İşte aslında bütün bu şeytanın ortaya çıkması da bütün mitolojilerde, bütün e, semavi dinlerde ya da bütün halklarda bu bir şekilde bir şeytanın olmasının sebebi de odur. Bir tarafta iyi bir güç var, bir tarafta da onu dengeye götürecek kötü bir güç olması lazım. Yani bu bir denge savaşı, iyinin ve kötünün dengesi. Ee, işte bu dünya tarihi için de söylenir. Bin yıllar boyunca giden iyinin ve kötünün bir savaşı vardır. Sümer mitolojisinde Enki ve Enlil'in Enlil'in e, savaşı devam eder. İşte e, mavi kan, kırmızı kan savaşları, e, bir sürü denge bu savaşlar devam eder. Bir taraf bazen güçlenir, bazen diğer taraf güçlenir ve öne çıkar. Şimdi Kova çağı yaklaşıyor. Enki zamanı geliyor. E, iyinin daha çok yükseleceği, güzelliklerin daha çok olacağı söyleniyor diyerek bugünkü videomuzu da bitiriyoruz. Şeytana olan ihtiyaç her devirde varmış. Ben de bunu size kısaca anlatmaya çalıştım. Hangi mitolojilerde şeytan nasıl ortaya çıkmış, semavi dinlerde nasıl ortaya çıkmış, nasıl anlatılmış, bunları açıklamaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıda bir abone ol butonu var. Basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.